İkizkenar üçgenler verilmiş. Bizden istenen B A C açısı. Hemen oraya bir isim verelim. B A C X diyelim. Şu tepedeki açı X olsun. Şimdi ikizkenar üçgenler var. Orada da bir isimlendirmeye gidebiliriz. Şuradaki açıya eğer A dersek ikizkenar üçgenlikten dolayı orası da A olacak. Şu yanlış oldu. Şu D açısı da A olmalı. İkisi aynı olmalı. Sonra şuradaki açıya eğer B dersek bu köşedeki açıya, şuradaki açı da B olmalı. İkizkenar çünkü. Biz şuraya bakarsak, şu an sarıya boyadığım parçaya üç tane açı var. Bu üç açının toplamı yüz seksen derece olmalı. Doğrusal açı. Yazıyorum onu. Burada B artı kırk artı A açısı eşittir yüz seksen derece. kırkı karşıya atarız. Şunu da A artı B diye yazalım. A artı B eşittir yüz seksen eksi kırktan yüz kırk olur. Yani A artı B açısı yüz kırk derece. Şimdi şu şekle dönersek, şu an yeşile boyadığım şekle dönelim. Bu bir dörtgen. Bu bir dörtgen. Bir açısı kırk derece bu tarafta. Diğer açısı x. Ama diğerlerini, öteki açıları da E ve F açılarını da şu A B üzerinden ifade edebiliriz. Şuradaki açı, içerideki açı, dışarıdaki A ise içerideki yüz seksen eksi A. Yine aynı şekilde dışarıdaki B ise içerideki yüz seksen eksi B olur. Bu dörtlünün toplamı yüz, üç yüz altmış derece olacak. Şu, bu, bu ve de bu. üç yüz altmış derece olacak çünkü o bir dörtgen. Toplayıp eşitleyelim. Şunu yazarız. X açısı. Burada kırk derecelik bir açı var aşağıda. Şunlar yüz seksen eksi A ve yüz seksen eksi B eşittir. Dörtgen olduğu için iç açılar toplamı üç yüz altmış derece olacak. Şimdi şunu yazıyorum. X artı kırk, yüz seksen ile yüz sekseni topluyorum. üç yüz altmış. Eksi A eksi B var. Yani eksi A artı B aslında. Eşittir üç yüz altmış. Şunu karşıya atıp çıkarırsak birbirlerini yok ederler. üç yüz altmışlar birbirini götürür. X artı kırk burada. A artı B'nin değeri de yüz kırktı. Yani eksi yüz kırk şurası. Karşı tarafta sıfır oldu. Çünkü üç yüz altmışı karşıya atınca sıfır oldu karşı taraf. Burası x eksi yüz eşittir sıfır. Şimdi eksi yüzü karşıya atınca x'imiz de yüz gelir. X açısı yüz derece.